Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Hoca. Pisagor üçleri bulmanın diğer yönteminden bahsedeceğiz. Haddim olmayarak kendi ismimi verdim arkadaşlar. A B C birer tam sayı olmak zorunda. A sayısı dik üçgende en küçük çift sayı olacak ama ikiden büyük olacak. A ikiden büyükken diğer kenarlarda ikişer artan ardışık sayılar olacak. Peki formülümüz nasıl olacak? Bu çift sayının karesi diğer iki sayının toplamının iki katı olacak. Şimdi bildiğimiz muhteşem üçlüleri kullanarak formülü ispatlamaya çalışalım. üç, dört, beş üçgeninde en küçük çift sayı dört. dördün karesi on altı. üç ile beşi topladık sekiz. iki çarpı sekiz on altı sağladı. altı, sekiz, on üçgeninde altının karesi otuz altı. sekiz ile onun toplamı on sekiz. on sekiz çarpı iki otuz altı sağladı. sekiz, on beş, on üç üçgen, sekiz, on beş, on yedi üçgeninde sekizin karesi on beş artı on yedi otuz iki, iki katı altmış dört sağladı. Geldik şimdi on, yirmi dört, yirmi altı üçgenine. En küçük çift sayı on. onun karesi yüz. yirmi dört ile yirmi altının toplamı elli, iki katı gene yüz sağladı. Diğerine geldik. on iki, otuz beş, otuz yedi. Buraya kadar kitaplarda bildiğimiz muhteşem üçlülerdi. Bundan sonrası da kuralımla ortaya çıkan muhteşem üçlüler. on ikinin karesi yüz kırk dört, otuz beş ile otuz yedinin toplamının iki katı yani yetmiş ikinin iki katı yüz kırk dört sağladı. on dördün karesi, on dördün karesi diye yazayım. yüz doksan altı. iki çarpı kırk sekiz artı ne yaptı? elli, doksan sekiz. iki katı gene yüz doksan altı. on altının karesi iki yüz elli altı. altmış üç ile altmış beşin toplamının iki katı yani yüz yirmi sekizin iki katı iki yüz elli altı. Bu şekilde devam ederek yeni muhteşem üçlüler bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İyi çalışmalar.